Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Evet, sonunda bayram benim için artık bitti. Hatta herkes için bitti. Bugün bayramdan sonraki birinci gün. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomuza nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ben bugün sabah geldim Ankara'ya ve şu anda evi biraz topladım. Ama videoyu geciktirmemek için bu videoyu şu anda sizlerle birlikte çekiyoruz. Tabii siz izliyorsunuz. <laughs> İyi seyirler dostum. Şimdi geçen çekmiş olduğum videodan bu yana en merak ettiğim şey şu. Liderlik sıralamasında insanlar ne kadar kupa kastı? Çünkü Zorlu'ya bakmış olduğumuz zaman 1000 kupa artmıştı. En son baktığımda yanlış hatırlamıyorsam 123.444 kupadaydı. Hatta 124.444 olabilir mi? Bilmiyorum, bakıp göreceğiz. Bir çıkarım yaparız. Abi 124.444 kupaydı. Giancarlos da 123.333 kupaydı. Böyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. 124.444 kupadan abi ne kadar kasmış? O kadar kasılabiliyor mu ya? Ya Duo'da yani çift hesaplaşmadan kasan oyuncular 3 ve 3'teki oyunculara göre daha fazla kupa kasarak, daha az kupa kasarak ilerliyor ama ya bu kadar da ilerleyebiliyor mu ya? 125.396 eksi 124.444. Abi 952 kupa. 1000 kupa kasmış videoda. Videodan bu yana geçen sürede. Ya 2 gün bile değil. Günlük 500 kupa <laughs> kasıyor. Aa. Ya şöyle söyleyeyim. Hani bir ara bir video çekmiştik sıralamayla alakalı. Bütün kupalar 1500 olduktan sonra insanlar ne kadar kupa kasabilir? Her sezon belli bir yerde tıkanacaktır. Ama zor da büyük ihtimal tıkanmayacaktır. Şu anda karakterlerine bakmadım. Kaç kupa olduklarına bakmadım ama hep şunu yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Mantıklı olan bu. 1500 hepsi, 1550, hepsi 1600, hepsi 1650, hepsi 1700, 50 50 50 50 koya koya üzerine giderse daha iyi olur ama şöyle bir nokta var. Ne kadar çok kasarsa belli bir zaman sonra kasmış olduğu karakterlerden ilk 10 da olan karakterlerin kupalarının düşmesi daha fazla olacak. Yani düşünsenize, her karakteri fazladan 50 kasıyor. 1550. Sezon bitiyor abi. Ne oluyor? 500 kupa düşüyor. Hepsini 1600 yapıyor. Ne oluyor? 1000 kupa. 1650, 1500, 2000, 2500. Yani bayağı sağlam kupa düşerek ilerlemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Şimdi gelin hep birlikte savaşlarına bakalım. En az kupa, en çok kupaya göre sıralayalım. 1860, 1600 en az kupaya göre sıralayalım. Halen daha Barley'si 1354 kupa. Ya ben olsam Mustafa'nın yerinde 1354'ü direkt 1500 yaparım. Ki oradan da hani kupayı kasayım. Yukarıdaki karakterlerimden kupa düşmesin. Çünkü burayı 1500 yapayım ki burada hani alabilecek olduğum karakterlerin kupası. Hatta bunu 1354'ten direkt nereye çıkartırım biliyor musunuz? Madem bütün karakterleri kasabiliyorsunuz orada. En çok kupaya göre sırala 1600. Direkt 1605 yaparım hatta. 1606 yapabilir miyim? Yapabilirim. 3, 6, 9, 10.
10 kesin 1606 yaparım. Samimi söylüyorum. Hatta 1605 olsun. Garanti. Barley'i kasmak istemiyoruz değil mi? <laughs> Genelde çok kolay kasılmayan bir karakter. Yani buradan 250 kupası garanti var yani. Şeyin zorluğun. Abi 125.396. Dünya birinciliğini artık eline almaktan geçti. Kimseye de bunu vermeyecektir. Yalnız Efecan da çok sert geliyor aşağıdan. Giancarlos'u kıskacı almışlardır. <laughs> Yok mudur şu şey emojisi yapıyorlardı ya hani Hayra'ya. Kod ve Tizimle fizik bu şey emojisi yapıyorlar ve palyaço. <laughs> Al, bir tane palyaço emojisi aşağı, bir tane palyaço emojisi yukarı. Bunu yaparlarsa zaten insanlar genel olarak duo modunda kupa kasanlara, win trade yapanlara çok sinirli, çok öfkeli. Beni de şey yapıyorlar abi, sen böyle gülerek şey yaparak anlatıyorsun böyle hani sanki bunları çok savunuyorsun, sanki bunlarla böyle kasmaktan gurur duyuyorsun falan filan gibi şeyleri de bulunuyor. Arkadaşlar bakın, benim işim bu. Ben video çekerim ve burada insanlar buraya kadar gelmişler. Mutlaka çok zaman ayırmışlardır biliyorum ama bunu bir şekilde başarmışlar ve oyunda buna müsaade ediyor. Zamanında çok sevdim ama bu değişecek bir durum değil ve maalesef buradaki kural bu. Eğer kasmak istiyorsan çift hesaplaşmada bu şekilde kasman lazım. Yoksa kasamazsın. Ha yok, kasmak istemiyor musun? Oyunda bir sürü mod var. Diğerlerini oynayabilirsin. Brawl Stars diyor ki ya kardeşim bir tek burada çift hesaplaşma mı var? Tek hesaplaşma mı var? Diğer modları da oynayabilirsin. Ben Wintrade yapılmaya başlandığından beri en çok sevmiş olduğum duo modunu bıraktım. Yani 100 defa söyledim, hala söylüyorum. Şimdi beni daha önceden tanıyıp bu şekilde bu sıralamayı gösterdiğimde insanlar böyle gülüyorum ediyorum diye şey yapıldı. Oğlum hep kan mı ağlayayım? Hep yakınım mı dizimi mi döveyim? Ne yapayım? Zamanında o kadar söyledim. O kadar o kadar video çektim. Hani yok abi mümkün değil, olmuyor böyle, bak devam etmiyor. İlerlenilemiyor gerçekten hani. Duo modunu zevk için değil artık hani böyle günlük işçi gibi adamlar böyle ekmek parasına kasar gibi burada çalışıyor sanki böyle. Yani mesai harcıyor buraya. Zevk alma işini falan geçtim. Onların zaten bayağıdır olmadığını söylüyorum ben. Ama artık işte yani bunların farklı psikolojileri var. Efecan ve Zorlu'nun. Yani farklı psikolojideki insanlar bunlar. Hani normal zevk alma durumu kesinlikle yaşamıyorlardır diye düşünüyorum. Bunların rekabeti farklı. Başka <laughs> rekabetler içerisinde bunlar. O rekabetten keyif alıyorlardır. Yoksa oynamaktan, o şey yapmaktan keyif alacaklarını zannediyorum. Çünkü çok stresli bir iş. Sen beni öldürdün, ben seni öldürdüm. Ben kupa alacaktım, benim kupam daha çok. Ben birinciyim, sen ikincisin, ben üçüncüyüm. Çok sıkıntılı şeyler gerçekten. Ama bu kadar hızlı kupa kasmalarını, bu modda bu kadar hızlı kupa kasmalarını ben biraz şey yapıyorum açıkçası. Hani Brawl Stars gözünden çok doğru bulmuyorum. Kasılamaması lazım.
Bir modun bu kadar öne geçmiş olmasına müsaade etmemesi gerekiyor Brawl Stars'a. Ha burada eleştirmeniz mi gerekiyor? Abi Brawl Stars'ı eleştirin. Ben çok eleştirdim. Hatta bazı videolarımı kaldırttı. Bazı videolarımı da açıklamalarından dolayı hatta şey yaptı. Uyarılar attı bana bir sürü. Partner olsam 100 defa partnerlikten alınırdım. Hatta partner olsam mesela belki banlanırdı bile. Sen niye bu kadar Brawl Stars'a şey yapıyordun diye. Çünkü çok zamanda söyledim. Baktım olmuyor. Adamlar da yukarıya kadar da gelmiş. Banlanmıyorlar. Kimseye de bir şey olmuyor. Banlanan kimse Zorlu, Efecan. Abi ya hesap paylaşımından banlanmışlar ya yurt dışından çok fazla taş girişi olduğundan zamanında banlanma olayları olmuş. Garip, kalıcı banlanan hayra bile banını açtırmış bir şekilde. Yani normal kendi halinde duo'yu oynayan birine asla bir şey olmaz. Onu çok açıkça söyleyeyim sizlere de. Valla Mustafa da buraya kadar geldi. 125.396. Bir sonraki videoyu çektiğimde 126.000 banko olur. Yani 1600'ü geçmiş. Bak 1600'ü geçmiş. 1860, 1600, 1600, 1600. Hani Mustafa'nın amacı artık hepsini 1600 yapmak. Aşağıda kaç tane 1500 var? Bak. Gel abi. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 11, 14, 17, 20, 23, 26, 29, 30, 31. 31 tane savaşçısı 1500. Buradan 3100 kupa geliyor. Cukka. Şimdi 300, 3100 kupa geliyor ama öte yandan da 1000 kupa bu 1600 olan savaşçılardan düşecek. Yani burada Mustafa'nın yapması gereken şey şu. Her zaman sezon sıfırlandığında en yüksek kupaya sahip olan 10 savaşçısını diğerleriyle aynı hizaya getirmeye çalışması gerekiyor ki totalde biraz daha kupa kasabilsin. Hem onları biraz yukarı çıkartsın hem de diğerlerinin o yukarıdaki çıtası, o yukarıdaki hedefini bir tık artırabilsin. 1600 mü? 1650 yapsın. 1650 mi? 1700 yapsın. Artık dünya birincisi Mustafa ve ilerlemeye de devam ediyor. Giancarlo'nun durumu ne? En çok kupa 1600, 1600, 1600. Bak 1600 nerede kesiliyor abi? En az kupasına gel. Aha. Yok abi yok, Draco'yu kasmamış. Yok bu oynamıyor. Lili'si 1400 falan. Yok abi. Mustafa bu işi bitirdi ve banlanmadan buraya kadar da getirdi. Artık şu noktada Giancarlos'un Mustafa'yı geçebilmesi için tek bir yol var. Ya Giancarlos Wintrade'e başlayacak duo oynayarak ya da zorlu banlanacak. Başka bir ihtimal yok. Win streak gitse bile Mustafa'yı geçemeyecektir Giancarlos. Ya çift hesaplaşmada win trade yapacak ya da zorlu bunun hesabı banlanacak. Diğer türlü geçmesinin mümkünatı yok. Ve bu şekilde de oyun buna izin veriyor. Bazı oyunlarda yani bu win trade olayı sadece Brawl Stars'ta olan bir şey değil. Karşısına takım arkadaşı, tanıdığı birisi gele gele Mortal Kombat'ta da win trade yaparak sıralamada birinci olan Türk var. Onun da haberini görmüştüm mesela geçenlerde. Buna oyunun izin vermemesi gerekiyor.
Durup dururken isim gözükme olayı neden gelir ki oyuna? Değil mi ama? Şu bir bakıma mantıklı olabilir. Bak aynı oyuna denk gelebilecek miyiz? İşte Ahmet gel kardeşim, Mehmet aynı oyuna denk geleceğiz. Hadi oyna, hadi oyna. Ya gelemedik, dur biraz daha oyna falan. Belki bu mu yani? Bunun için mi getirdiler acaba? Bilmiyorum, bilemeyeceğim. Bu halen daha bir muamma olarak kalacaktır ve nasıl karşılık bulacaktır onu da bilmiyorum. Bu kadar hızlı kupa kasmaya oyunun müsaade etmesine şaşırıyorum. Hep şaşırmaya da devam ediyorum. Yani dediğim gibi bunlar daha da fazla olacaklar. Zorlu, Efecan, Burger, Evix değildi. Zava, Taha, Zorox, Winky, J.A., Cedric, Nor Kronos değildir. Aynen. No Crow. Bunların sayısı daha da artınca artık sıralama mesela Can Carlos hep ikinci mi kalacak? Hayır dostum, Can Carlos da çakılacak. Efecan ve Zorlu'nun harcamış olduğu, oyuna harcamış olduğu mesai diğerleri mesela Burger'da, Zava'da harcadığında Can Carlos ilk 7'ye bile giremeyecek. Sen diyorsun işte Türkler işte gurur duymuyoruz, işte yorumları çok görüyorum, cevaplayamıyorum, bakmayın çok yorum var. İşte böyle olacaksa olmasın, şey olmasın falan da filan da. Ya böyle tamam, doğru bir bakış açısı, yanlış değil, eleştirebilirsin mutlaka. Hani bunu birileri yapacaksa niye bunu Türkler yapıyor? Başkaları yapsın, biz sanki başka modlarda kupa kasamıyor muyuz diye düşünebilirsiniz ama Zorlu'yla çok eskiden beri tanışıyoruz biz. Klanımızda da o zaman bayağı vakit geçiriyordu. Ben solo ve duo oynamış olduğum zamanlarda da Zorlu'yu hep görüyordum. Hatta bu ismi eskiden tanıyanlar çok iyi bilir. Shelly TR1. Hep olarak bu. Hayra dünya birincisi olduğu zamanlarda bile Zorlu Shelly'de birinciydi Türkiye'de. Dünyada oluyor muydu bilmiyorum ama Türkiye'de hep Zorlu birinciydi. Yani önceden beri oynanılan bir şey var. Şu noktaya geliyor. Diyor ki Zorlu ve Zorlu gibi olanlar eskiden duo ve solda kupa kasıp halen de kasmaya devam edenler. Ya oğlum ben oynamaya devam ediyorum. Bu olaya win trade geldi de benim suçum mu lan? Madem bu kalkacak, kalksın oyun değiştirsin bunu. Ben ne yapayım? Ben win trade yapmadan, ben insanlarla anlaşmadan kupa kasamıyorum. Kasılmıyor. Bu modda kasılmıyor. Bu modu da oynamak istiyorum. Zaten bizim eskiden Zorlu gibi oynayıp şu anda oynamaya devam edenlerle yol ayrımımız tam bu noktada gerçekleşiyor. Kardeşim ben oynamaya devam edeceğim ha. Bunu ya düzelt ya da böyle bırak. Benim için fark etmez. Ben kılıfını bulur kısarım. Ben de kardeşim bunu ya düzelt, ben böyle oynamayacağım, bırakacağım. Ben de böyle bir yol almaya gittim. Bıraktım ben. Bırakanlardan oldum. İyi ki de bırakmışım. Mümkün değil kasılmam zaten. Bir sürü çoluk çocukla uğraşmak gerekiyor. 13, 14, 15 yaşındaki çocuklar sen beni öldürdün, ben seni öldürdüm falan mümkün değil zaten. Bu noktada insanlar da bu şekilde kupa kasıyor ya. Eleştirilerinizi yaparken şuna dikkat edin.
Kim duoda kolay kupa kasılma durumu geldikten sonra duoya geçti? Kim duoyu evvelden beri oynuyor? Kim oyundan zevk almış olduğu modu ilk baştan itibaren halen daha oynamaya devam ediyor? Kim oyundan almış olduğu zevki bir kenara bırakıp duoda kupa kasmanın kolaylaştığını gördükten sonra duoya geçiyor? Bak bunların hepsi komponent. Hepsini aklında bir düşün, ona göre yorum yap ki sağlıklı bir iletişim olsun. Yorumları da görüyorum. Çok böyle saçma sapan tartışma. Ya işte o mu olur, yok bu mu olur, yok şu mu olur. Ya biraz daha dayanaklı yorum yaparsan hem yorumun ciddiye alınması artar hem de insanlarla daha güzel bir konunun tartışması içerisine girebilirsin. Tartışmak her zaman faydalıdır. Bazı şeyleri tartışırsın, konuşursun. Fikir ayrılıkları olur. Herkes kendi şeyini, düşüncesini savunur ama bunları da göz önünde bulundurursanız iyi olur. Ben yayıncıyım. Ben herhangi bir değerlendirmede bulunmuyorum. Ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum bu olayı. Ben olayı anlatıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Süreci de bildiğim için zorlu devam eden bir oyuncu. Efecan sonrasında geldi. Yani Efecan iyi bir duocu olsa ve önceden beri oynuyor olsa bunu, ya şu an nasıl oynuyor çok bilmiyorum ama eskiden duo modunu oynuyor olup halen daha devam etse kesin bilirdim. Benim bilmediğim hiçbir duocu yoktu ama şimdi yeni bu kupa kasılma <laughs> geldikten sonra türeme diyorlar ya. Bu yeni oyuna başlayan oyuncuların kim, nasıl oynuyor, ne zamandır burada falan bilmiyorum. Yani belki başka moda oynuyordur, bilemem. Başka 3v3 soygunu şunu bunu oynayıp orada bayağı nam salmış, bayağı kupa kasmış, 35 yapmış oyunculardan duo moduna geçen 3-5 kişi var, onları biliyorum ama bunları bilemiyorum. O yüzden ben mesela şu an bu videoyu izliyor olsam, Bilek Gücü böyle video atmış, böyle bir konuya değinmiş ve ben de duo modunu oynayan ve yakından takip eden birisiyim. Ben yorum yapmadan önce bu videoyu izlerim. İzledikten sonra benim söylemiş olduğum şeylere bakarım. Ona göre yorum yapmaya çalışırım ki çünkü bak burada videoyu çeken birisi önemli noktalara değiniyor ve ben de bu konuyla alakalı az çok fikir sahibi olan birisi olarak yorum yapmadan önce videoyu çeken abimizin, arkadaşımızın önerileri ve düşüncelerine önem vereceğim. Dikkat edeceğim ben de ona göre yorum yapacağım. Böyle yaparsan gerçekten bak sen de göreceksin. Oradaki etkileşimin daha iyi olacak insanlarla. Bunu eleştirebilirsin. Mesela Gian Carlos şeyi eleştiriyordu. Fizi'yi. Niye? Sen kardeşim yanına dünyanın en iyi 4 oyuncusunu alıp knockout'ta 5v5 oynuyorsun. Win streak de var zaten. Win trade yapıp basıp geçiyorsun diyordu. Fizik de diyor ki ben zaten karakterlerimin çoğunu 1400-1300'lerin hepsini neredeyse savaş topunda yaptım. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Niye öyle yapıyorsun? Gian Carlos niye böyle demeye başladı? Ya bunlar da çocuklar ya. Büyük çocuklar değil. Mutlaka rekabet içerisinde olacaktır. Mutlaka yarışacaktır birbirleriyle. Zaten 30 yaşındaki adam, ben gibi 29-30 yaşındaki adam burada işte şey yapmayacaktır. Oyunu böyle ne bileyim bu rekabete girmeyecektir. Bir Toby miydi? Yok.
Bir SMTM'de OG miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi 30 yaşındaydı. O e-spor olarak, profesyonel olarak ilgileniyor ama burada yukarıda hani bu göremezsin. Burger, Evix mi? Kaç yaşındadır bunlar ha? Fizik belki bir 18-20 yaşındadır. Ama yok yani bunlar genel olarak çocuklar yani. O yüzden bu yorumu yapanlar da, bu tahmin ve düşüncelerini yoruma yazan kişiler de büyük ihtimal çocuk olacak. Yani büyük yaşta olan kişiler genellikle yorum atmıyor. Ben de mesela başka izlemiş olduğum şeyleri yorum atmıyorum. Yorum atan birisi değilim ama benim işim bu. Ben bunu sizlerle paylaşmak durumundayım ki kanalı bir şekilde ilerletebileyim ve devam ettirebileyim. Benim ilgimi çeken bir konu çünkü sıralamayı yakından takip ediyorum. Hani kupam 76 bin ise bunun büyük bir çoğunluğunu duo oynayarak yapmışım. Ama 30 bin kupadan, 35 bin kupadan 50 bin kupaya gelinceye dek harcamış olduğum bütün mesai hep 3v3'tü. Çünkü eskiden duo kasarak sıralamaya girmem mümkün değildi. 2021 Aralık mı Ekim mi ne ayını Türkiye'de sezonda 3. bitirerek 50 bin kupa yaparak 3. bitirerek hep 3v3 oynadığım zaman bu başarıyı elde etmiştim. Ama yoksa şimdi 3v3 oynayarak aha gel. Gel abi gel, Türkiye sıralamasında 3v3'e bak. 3v3 oynayıp yukarıda olan Zorlu, Efe Canta, Cedric, Nokrov, Arda, Kuandik, Maho, Korves, Serhat, Mozart, Yusuf. Hayra. Türkiye'de 3'e 3 oyuncusu duo modunu oynamadan sadece 13. olabiliyor. Bu da Hayra ha. Başka biri değil. Benim daha diyecek olduğum bir şey yok. <laughs> Kendine çok iyi bak. Sonraki videolarda görüşürüz. Eğer ben duo oynamaya devam etseydim, Meter yapsaydım Hayra'yı geçerdim. Ama yok. Ben mesela Türkiye'de kaçıncıyım? Ulan bu kupayla nasıl 100.'üyüm? Abi çok iyi. Oyunu oynadığım bile yok. Mesela bak lig sıfırlanacak, kasmayacağım bile abi. 1038 düş abi düş. 1000'den aşağı düş. Aa. Bakayım. Ulan bütün karakterlerin kupasını 1000 yapsam. Lan demek ki 80 bin olacağım ha. 80 bin kupa nereye de tekabül ediyor? Lan bir an yükseldim. 80 bin kupa olsam 60. falan olacağım. Aa. Kendine çok iyi bak dostum. Sonraki kadar görüşürüz. Hoşça kal.